Merhaba sevgili arkadaşlarım, bir Föş Para Analiz ortak yayınına daha hoş geldiniz. Kafadan konuya giriyorum. Biliyorsunuz bu hafta Fed faiz arttırdı, hem de elli baz puan, yani yüzde yarım arttırdı. Bunu konuşacağız. Kafanızdan geçenleri de biliyorum. Abi bak, Trabzon şampiyon oldu, Fenerbahçe yine şampiyon olamadı. Ben günde iki saatimi ekmek kuyruğunda geçiriyorum. Oradan çıkıp mazot kuyruğuna gidiyorum. Çiftçiyim, tarlaya gübre atamıyorum. Bana ne Fed'den diyebilirsiniz. Haklısınız, Türkiye çok kötü bir yıl geçiriyor. Ama maalesef Fed faiz arttırımına devam ettiği sürece işler daha da kötüye gidecek. Bu videoda Fed'in nereden, niçin faiz arttırdığını, nereye kadar arttıracağını, işte bunun dünya ekonomisinin etkilerini tartıştıktan sonra büyük bölümü Türkiye ile geçireceğim. Ve Fed'in faiz artışlarını nasıl günlük hayatımızı etkilediğini anlatacağım. Ama ilk önce bu videonun sponsoru Cambly Kids'e teşekkür etmeme müsaade edin. YouTube herkesin zannettiği gibi beleş para kazanılacak bir alan değil. Sponsorum Cambly Kids e, İngilizce öğretiyor. Onların sayesinde hem gelir elde ediyorum hem de gerçekten Türkiye'de herkesin İngilizce öğrenmesine destek vererek milletimin geleceğine bir katkıda yaptığımı düşünüyorum. Dedim ya, lafı uzatmayacağız sevgili arkadaşlar. Türkiye ekonomisi hakikaten tarihin en kötü yıllarından birine açıklanıyor. İşte Perşembe enflasyon açıklandı. TÜFE etmiş. Yurt içi üretici fiyatları <laughs> yüzde yüz yirmi bir be kardeşim ya. yüzde yüz yirmi bir. Bazı sektörlerde yaprak kıpırdamıyor. Cari açık bu sene kırk milyar doları geçecek. Türk lirasının dolara karşı değer kaybetmesi lazım ama Merkez Bankası her gün tonla döviz satarak suni bir şekilde dolar T L'yi on beşin altında tutuyor. Ama bu asıl tehlike global konjonktürden geliyor. Başımızda üç tane dış bela var. Bir Ukrayna Savaşı ve enerji ve emtia fiyatlarının olumsuz etkisi. Bu sürecek bu yıl. Belki gelecek yılın ortalarına kadar. İkincisi, Çin'de Covid yüzünden ülkenin üçte biri evine kapanmış durumda. Ne alakası var diyeceksiniz yine. Çok var. Bakın bakalım Çin'den ne kadar ithalat yapıyoruz. Ham madde, yarı madde nereden geliyor? Üçüncüsü de tabii Fed ve Fed'in faiz arttırımları. Ve videonun büyük bir kısmında bunların niçin Türkiye'ye zarar vereceğini anlatmak istiyorum. Ama ilk önce biraz kulis bilgisi vereyim. Çünkü Fed'in ne yaptığını, kim olduğunu, niye ne yaptığını bilmek istemeyebilirsiniz. Arkadaşlar, Fed Amerika'nın Merkez Bankası ve o faiz arttırdığı zaman dolar da yükseliyor. Ve dolarla iş yapan, dolar bloğunda olan bütün ülkeler bundan ekonomik olarak olumsuz etkileniyor. Biz dolar bloğunda mıyız? <laughs> Evet kardeşim, yani mevduatın yüzde altmışı ya dolar ya da dolara endekslenmiş T L mevduatta.
Dolar o kadar sık kullanılıyor ki sevgili devletimiz yurt dışı sözleşmelerde döviz kullanmayı yasakladı. Dolayısıyla evet, biz de dolar bloğundayız. Ve tabii ki bu iş çok kötüye gidecek. Sevgili arkadaşlar, Fed'in faiz arttırmasının sebebi enflasyonun şirazesinden çıkması. İşte oranın tüfesi yüzde sekizi açmış. Orada çekirdek enflasyon dediğimiz trendi gösteren yüzde beş nokta üçe çıkmış. Halbuki Fed anayasal görevi doğrultusunda enflasyonun yükselmesine müsaade etmez ve kabullenebileceği sınırı da yüzde iki buçuk civarında olarak düşünülüyor. Dolayısıyla enflasyon bu düzeye gerilinceye kadar Fed faiz arttırmaya devam edecek. Nereye kadar gider? Vallahi sene sonunda şu anda sıfır yetmiş beş puan olan Fed faizleri yüzde üç civarına gidebilir. Gelecek sene de bunun devam etmesini bekliyorum. Bence gelecek senenin ortasında Amerikan dolar faizinin yüzde üç buçuk dört noktasına kadar erişeceğini ve orada uzun süre dinleneceğini beklemeliyiz. Fed'in tek yaptığı bu da değil. Aynı zamanda para basmak var biliyorsunuz. Para basmanın yolu da ya bankalara borç verirsiniz ya da bankaların elindeki devlet tahvillerini alarak karşılığında nakit verirsiniz. Fed şimdi bu süreci tersine çeviriyor. Bilançosundaki bütün o tahvilleri yavaş yavaş piyasaya dökmeye, karşılığında da diye dolar arzı çekmeye başlıyor. Bu sene altı yüz milyar dolar civarında dolar arzını yavaşlatacak. Seneye bu iki katına çıkacak. Muhtemelen bu süreç de devam edecek. Şöyle söyleyeyim kısaca. Takriben Fed'in bilançosundan sattığı iki yüz milyar dolarlık tahvil veya başka bir varlık yirmi beş baz puan faize daha denk geliyor. İki sonucu var. Bir, şimdi hissetmeyiz ama sene sonunda dolar kıtlığı göreceğiz. Yani dolarla borçlanmak istiyorsanız dolar bulmakta zorlanacaksınız. Maliyetleri yükselecek. İkincisi, dolarla çok borçlanan ülkeler tabii ki zor bir duruma girecekler. Bu da yetmiyor. Fed'in yanında Avrupa Merkez Bankası da faiz arttıracak. Şöyle söyleyeyim, büyük merkez bankaları arasında bir tek Japon Merkez Bankası'nın faiz arttıracak mecali yok çünkü ekonomi pert olmuş abi artık, yani dokunsam pat diye gidecek, o yüzden onlar arttırmıyorlar. Ama Fed, Avrupa Merkez Bankası, İngiliz Merkez Bankası ve diğer büyük gelişmekte olan ülkeler sürekli faiz arttırdıkları için şu sonuçlara varıyoruz. Bir, bütün dünyada faizler yükseliyor. Yalnız dolar değil, euro faizleri de. İki, dolar özelinde bakarsak dolar endeksi, yani doların büyük para birimlerine karşı değeri yüzde üç civarında, yüz üç civarındaydı. yüz ona kadar yükselebilir. Yani yükselen dolarla mücadele etmek zorunda kalacak Merkez Bankası. Üçüncüsü, yalnız bu değil, euro faizleri de yükselecek. Piyasalar <coughs> Avrupa Merkez Bankası'nın bu sene sıfır elli puan civarında, yani iki kez yirmi beş baz puan faiz arttırmasını bekliyor. Seneye onlar da euro para arzını daraltacaklar.
Pek çok meslektaşım Fed'in vaatlerini tutamayacağını, en ufak bir şok olsa e, Fed'in yeniden para basmaya e, başlayacağını iddia ediyor. Doğrudur, geçmiş tecrübe böyledir ama bu sefer Fed'in işi çok zor ve öyle kolay kolay da bize gö- yol gösterdikleri haritadan vazgeçeceklerini düşünmüyorum. Sebebi de şu: bir, enflasyon belki kırk yılın zirvesinde. Bu kadar yükselmiş enflasyonla başa çıkamazsınız. İkincisi, Türkiye'de olduğu gibi enflasyon katılaşıyor. Yani mücadele etmezseniz insanlar otomatik olarak aldıkları ücret ve fiyatlara enflasyonu ekleyerek yollarına devam ediyorlar. Üçüncüsü, Amerikan ekonomisinde ne bir şirket krizi riski var ne de Amerikan ekonomisinin resesyona girmesi riski. Ukrayna Savaşı'nın falan tabii ki olumsuz etkileri var ama bunlar zaten çok hızlı giden bir ekonomi yavaşlatma yönünde etki yapıyorlar. Dolayısıyla pek çok meslektaşımın aksine ben Fed'in iki bin yirmi üç yılına kadar, iki bin yirmi üç yıl sonlarına kadar bu faiz arttırma sürecine devam edeceğini düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar, burada kısa bir mola verelim ve hem sponsorum Cambly Kids'e teşekkür edeyim hem de biraz sizin çocuklarınıza sunduğu hizmeti burada anlatma fırsatı bulayım. Çocuğunuz dört ila on beş yaş arasındaysa ve onun iyi bir geleceğe sahip olmasını istiyorsanız İngilizce öğrenmek için Cambly'den daha iyi bir yöntem bulamazsınız. Çocuğunuz konuşarak, oyunlarla, dil kullanarak İngilizce öğreniyor sevgili arkadaşlar. Özel dersler birebir, hepsi online. Grup derslerinde çocuğunuz belki bir iki dakika İngilizce konuşabilir ama burada sizin seçtiğiniz programda bütün program boyunca ana dili İngilizce olan, ana dili İngilizce olan ve pedagoji veyahut da çocuğun istediği dalda uzmanlaşmış olan öğretmenlerle İngilizce konuşabiliyor. Ve ben şahtımdan da biliyorum, bir lisanın pratiğini yapmak için kafasını gözünü yara yara konuşacaksınız. Keşke dört yaşında benim de böyle fırsatım olsaydı. Ve çocuğunuz konuştukça özgüveninin arttığını göreceksiniz. Sosyalleşecek, insanlara daha sıcak yaklaşacak, başka anlamda eğitim alanlarını da genişletebilecek. Artık gençler ne kullanıyor? TikTok mu, Instagram mı, Foursquare mi? Ben o kadar geride kaldım ki hiç bilgim yok ama oradaki İngilizce materyalleri de öğrenebilecek. Değişik abonelik seçenekleri var. Bütçenize ve programınıza uyanı seçiyorsunuz. Eğer işleriniz yoğunlaşırsa programı dondurabiliyorsunuz. Her hafta kaç isterseniz o kadar ders yapılabiliyor. Dersler otuzar dakika, çocuk sıkılmadan eğlenerek yapıyor. Ve şimdi yılın en büyük indirimi var ve sonlanmak üzere. Bayram dönüşü çocuğunuza yeni bir alışkanlık edindirmek için Cambly Kids'e başvurmanızı diliyorum. Atilla Yeşilada için özel bir indirim var. Videonun altındaki linke tıklar, kodu da girerseniz çok daha ucuz fiyatlarla bu muhteşem hizmete erişme şansı elde edeceksiniz. Cambly Kids'e teşekkür ederek konumuza dönüyoruz sevgili arkadaş. Arkadaşlar, Dünya ekonomisi için dört beş video daha çekerim ama şu kadar söyleyeyim. Yükselen Fed faizleri ve dolar gelişmekte olan ülkeler için kötüdür. Tarihin her çağında Amerikan faizleri ve Amerikan doları birlikte yükseliyorsa gelişmekte olan ülkelerden para kaçmıştır ve bunların büyümesi yavaşlamıştır. Bunun üzerine bir de Avrupa Merkez Bankası, İngiltere Merkez Bankası'nın da faiz arttırdığını eklerseniz dünya ekonomisinin gittikçe zorlaşan koşullarla mücadele etmek zorunda kaldığını görürsünüz. Bitti. Vallahi bitti. Bakın dokuz dakikada özetledim. Şimdi beş yedi dokuz dakika arasında da Türkiye anlatacağım sevgili arkadaşlar. Hakikaten e, bu insanların fikirlerine saygı duyuyorum. Türkiye'de ya Fed faiz arttırsa ne olur, arttırmasa ne olur? Bizde zaten kaçacak sıcak para kalmamış. Merkez Bankası'nın faiz arttırmasına imkan yok. Doları da arz talep dengesi değil, Merkez Bankası'nın e, döviz satışları destekliyor. Dolayısıyla bu konu bizi ilgilendirmez diyenler var. Ama sevgili arkadaşlar, böyle olmayacak. İlk önce dolardan başlayalım. Ee, bir profesörümüz var. Twitter'da da kendisini takip ederim. Çok saygın bir uzmanı Profesör Şenol Babuşçu. Ee, kendisi eskiden e, bir kamu bankasında çok üst düzey görevlisiydi. Şimdi akademisyen. O geçen hafta bayramda bir tweet attı e, ve büyük ses getirdi sosyal medyada. Onun bankacılarla yaptığı temaslardan edindiği bilgiye göre Merkez Bankası dolar T L'yi on beşin altında tutmak için belki de ayda on milyar dolar civarında harcıyor. Ve sevgili arkadaşlar, biraz bu işleri biliyorsanız Merkez Bankası her hafta döviz rezervlerini yayınlar, yüz yirmi milyar dolar civarında bir rakam göreceksiniz. Ama eğer yıl boyunca döviz kurunu T C M B'nin döviz satışları tutacaksak bakmamız gereken rakam bu değil. Çünkü bu rakam çeşitli işte bilanço kalemleriyle şişirilmiş. Yalan değil. Herkes böyle yapıyor. Ama şu soruya cevap arıyorsunuz. Ya abicim, Merkez Bankası doları tutmak zorunda. Yoksa Erdoğan seçim kazanamaz veyahut da ekonomide enflasyonu kontrol edemezsiniz. Ne kadar daha döviz satabilir? En fazla kırk milyar kaldı. Peki daha fazla sene boyunca döviz elde edebilir mi? Çok zor. Artık K K M'den dövizden T L'ye geçişler çok azaldı. Yani ayda belki bir milyar dolar falan gelir. İşte ihracatçılardan falan da alıyor. Döviz topluyor, eyvallah. Bütün bunların hepsini kabul ediyoruz ama arkadaşlar yine de benim güvendiğim ekonomistlerle yaptığım temaslara göre bayramdan önce de son iki hafta nereden geldiği tam da belli olmayan ama muhtemelen bireylerden geliyor. E, dolar talebi yüzünden Merkez Bankası sekiz milyar dolar kasasından dolar çıkartıp arka kapıdan piyasaya döviz sattı. Ve bu satışlar da devam edecek. Rus-Ukrayna turistleri bu sene gelmezler. Gelseler de harcayacak güçleri olmaz. Dolayısıyla turizmde istenen randımanı elde edemeyeceğiz.
E, petrol fiyatları, doğalgaz fiyatları bu yıl boyunca belki iki bin yirmi üç yılı boyunca yüksek kalacak. Sebebi de gayet basit. Ee, Ukrayna Savaşı inşallah bir an önce biter. Bütün Ukrayna'da canını kaybedenlere Tanrı'dan rahmet diliyorum. Ruslara da yani savaş istemiyorum arkadaşlar ya. Ama Rusya'nın orada işlediği iddia edilen, e, savaş suçları yüzünden o yaptırımlar kalkmaz. Bakın Avrupa Birliği bugün, e, altı ay içinde tamamen Rus petrol alımını keseceğini söyledi. Sevgili arkadaşlar, dolayısıyla biz sürekli olarak enerji ithal ettiğimiz için dolar kanayacağız. Bir şey daha var. İhracat hamlesi yapıyoruz. Ya ama arkadaşlar, bir malın ihracatını yapmak için o malın değerinin yüzde otuz beşi kadar ithalat yapıyorsunuz dışarıdan. Bir sorun daha var. Eğer cari açığı kapatmak, yani Merkez Bankası'nın bu doları tutma yükünü hafifletmek istiyorsanız o zaman iç talebi keseceksiniz. Yani kredileri durduracaksınız. Hazine daha fazla vergi toplayacak ya da daha az harcayacak ki vatandaş tüketmesin. Çünkü tükettiğimiz her şeyde dolar veya euro ile yapılan ithalat var. İthalatı kesip Merkez Bankası'nın piyasayı tutma yükünü hafifletmek istiyorsanız ekonomiyi daraltmanız <laughs> lazım ve seçime gidiyoruz. O da mümkün değil. Tabii arkadaşlar, dolarda bir kez daha ipin ucunu kaçırırsak Aralık iki bin yirmi bire gideriz. Ve o yetmişe varan tüfe çok rahatlıkla yüze gider. Orada da arkasına bakmaz. Tur bindirir. Bu kez, e, fakirlik ve sefaletle başa çıkmanız mümkün olamaz. Daha da somut ve işte birikimcileri etkilenen konulara geleyim. Arkadaşlar, krediler pahalanacak. Çünkü bankalarımız kredi verirken yalnız kendi mevduatlarını kullanmıyorlar. Özellikle uzun vadeli kredi verirken yurt dışından aldıkları kredileri kullanıyorlar. Bu kredilerin yüzde yüzde altmış beşi dolar cinsinden. Şu anda kredi almak için bir birim faiz ödüyorsa sıradan bir banka sene sonunda iki birim ödeyecek. Yani yüzde yüz artacak faiz maliyeti. Ve bence pek çok banka ve dış borcunun vadesi gelen finans dışı kurumda diyecek ki ben almayayım ya. Yani bu, bu faizlerden parayı kullanıp para kazanamam. Zaten içeride zam yapmama müsaade yok. Bankaların kredi faizlerini yükseltmesine müsaade yok. O zaman ne olacak? Bu sebepten dolayı da Türkiye'den dışarı para çıkacak. Siz iş insanı değilseniz dövizle kredi kullanmıyorsunuz ama iş insanıysanız ihracat yapmak, ithalat yapmak, yatırım yapmak için dövizle kredi kullanmak zorundasınız. Ve bütün bunların maliyetleri arttıkça bu sizin maliyetlerinizi de arttıracak. Sene sonuna doğru şu anda yüzde birin <coughs> <coughs> altında olan dolar mevduat faizinin yüzde üçe yükseleceğini düşünüyorum. Hatta daha da üstüne çıkabilir. Teknik sebepleri var. Muhtemelen Fed'in faizleri arttırmasının yanında Türkiye'nin borçlanma riski de, yani e, kredi riski de artacak. Bu yüzden yüzde üçün de üstüne çıkabilir. E, devletin borçlanma faizi, Eurobond faizi uzun vadede dokuzun üstüne çıkabilir. E tabii şimdi eğer benim düşündüğüm gibi yıl sonunda dolar mevduat yüzde üç faiz veriyorsa o zaman K K M'nin de fazla bir cazibesi kalmaz. Çünkü K K M zaten enflasyonu telafi etmiyor. Bir de yüce devletimiz doları da böyle sımsıkı tuttuğu için oradan hiçbir getiri elde edemiyorsunuz. Dolarda kalırım, yüzde üç dolar getirisi elde ederim diyenler yeniden dolara dönebilir. Bu da finansal istikrar riski yaratır. Yatırım fırsatları da var. Eurobond faizleri yükselecek. Yani bu Fed faiz arttırdığı sürece bizim Eurobondların fiyatları düşebilir demek. Kısa vadeliler daha az düşer. on, yirmi, otuz yıl vadelilerin fiyatları daha az düşebilir. Ben bunu alım fırsatı olarak görürüm. Çünkü Türkiye borcunu her zaman öder. Farz edelim ki yüzde dokuz dolar faizinden ve makul fiyattan, yani ihraç fiyatı olan yüzün altından, doksan yediden, doksan beşten on yıllık Eurobond aldınız. Arkadaşlar, bunu emeklilik için kullanacaksınız. on yıl boyunca dolar bazında yüzde dokuz faizi garantisi Türk devleti ödüyor. Bundan daha iyisini bulamazsınız. Tabii sizin için iyi olan devlet için çok kötü. Kamu borcunun yüzde yetmişi ya enflasyona endeksli ya dolara endeksli. E tabii ki enflasyon ve dolar yükseldikçe de hazinenin finansman giderleri, yani faiz giderleri yükselecek. Yani bütçe açığı olacak. Bütçe açığı da nasıl kapatılır? Kazların yumurtaları çalınarak. O kazlar da biziz kardeşlerim. Vatandaşız. K K M için ödediğiniz verginin üstüne bir de şimdi dolar faizi yükseldiği için ödeyeceksiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir kez daha hatırlatıyorum. Bu video Cambly Kids tarafından sponsorluğu yapılmıştır ve kendilerine minnettarım. Hakikaten bizim gibi insanların daha fazla yatırım yapıp daha fazla video çekmesi için çok büyük destek veriyorlar. Ayrıca Cambly Kids sponsorum olsun olmasın bir kez daha söyleyeyim. Lütfen, lütfen okuyup yazacak, konuşacak kadar İngilizce öğrenin. Türkiye'de iş bulmak zaten zor. İngilizce bilmek, bazı alanlarda Rusça, Çince, Arapça, Farsça bilmek sizi yüzlerce iş arayan genç veya profesyonel arasında öne çıkartabilir. Hayatımız yarın daha kolay olsun diyerek föş alasmaldık diyor.